Ek fiil eksikliğine geçelim sevgili arkadaşlar. Ek fiil eksikliğimiz ne? Konak, burada ek fiili de izah edelim en azından. İsimleri yüklem yapan ve aynı zamanda bileşik zaman kuran eklerdi. İdi, imiş, ise şeklinde de izah edebiliyorduk. Yani güzeldi yerine güzel idi diyebiliyorsanız orada ek eylem ismi yüklem yapmış. Buraya çok erken gelmişti dediğimizde de gelmiş idi diyebiliyorsak orada da yine bileşik zaman kurmuştur diye görevi vardı. Şimdi bunlarla ilgili bir eksiklikten bahsedeceğiz. Konak oldukça büyük ve aydınlatılması yeterli değildi. Şimdi büyük değildi. Şimdi Türkçenin bir özelliği var. Büyük kelimesi ek eylem bakımından kapatılmamış. Yani aslında bu cümlenin yüklemi büyük ama ek eylemi ortak kullanılmış. Burada da ek eylemin olumsuzuyla, ki genellikle bu tarz sorularda ek eylemin olumsuzuna dikkat etmeniz lazım. Konak oldukça büyük değildi. Ama anlatılmak istenen de bu değil. Konak, düzelterek söylüyorum, dikkat edin ve ek eylemi getireceğim arkadaşlar. Konak oldukça büyüktü ve aydınlatılması yeterli değildi. Aynen bu şekilde karşımıza çıktı. Dışarı çıkmak için vakit çok geç, havada hiç uygun değildi. Şimdi dikkat edin. Çok geç değildi diyorsak çıkar, dışarı çıkabiliriz. Ancak burada anlatılmak istenen havanın, burada düzeltiyorum, dışarı çıkmak için vaktin çok geç olduğudur. O zaman çok geçti, havada hiç uygun değildi şeklinde cümleyi düzelttik sevgili arkadaşlar. Aynı mantık, bakın dikkat edin, iki örnekte aslında buldunuz, çözdünüz mevzuyu. Ama biz bol örnekle bu konuyu pekiştirmek, tamamen zihninize kazımak istiyoruz arkadaşlar. Zihninizden kazımak değil, zihninize kazımak, eskilerin tabirle nakşetmek istiyoruz ki kalıcı olsun. Günlük hayatta bunlara lütfen dikkat edin ki o bilgiler sürekli taze olsun, güncel olsun ve en azından cümleler sizi artık rahatsız etsin. Duyduğunuz, okuduğunuz, söylediğiniz cümleler sizi rahatsız etmiyorsa bu konuda yine uzağız arkadaşlar. Çok akıllı fakat çalışkan değildi. Bizim anlatmak istediğimiz çok akıllı olduğu ama bu cümle akıllı olmadığını anlatıyor. Onu hemen düzeltelim. Çok akıllıydı fakat çalışkan değildi. Evimiz pırıl pırıl ancak. Şimdi bakın, fakat ve ancaktan önce gelen yüklemlerin ek eylemleri yoksa hemen şuradakileri ekleniyor. Bakın değildi, değildi, değildi. Değildi, değildi. Evet, mantığı anladınız artık. Okuyorum. Evimiz pırıl pırıl ancak büyük değildi. Evimiz pırıl pırıldı ancak büyük değildi. Davranışlarında kararlı, yalnız inatçı değildi. Davranışlarında kararlıydı, yalnız inatçı değildi.